Dünya beşten büyük.
Şeref ve onur
Hapiste yatmayı göze
Ama ben burada Ay yıldız
DAEŞ söz konusu.
Herkes için bu sürece
terörist.
Türkiye'nin en önemli şeflerinden Mehmet Yalçınkaya ile birlikteyiz. Kendisiyle Alaz'ı, Göç Yolu'nu konuşacağız. Hemen ilk sorumla başlıyorum şefim. Göç Yolu konseptini bize açıklayabilir misiniz? Nasıl doğdu?
Aslında Göç Yolu konsepti şu, yani Türklerin yolculukları var biliyorsunuz. Yapmış oldukları Anadolu'ya gelinceye kadar geçmiş oldukları yollar var. Tabii ki Anadolu'ya geldikten sonra da bir yer değişimi var. Dolayısıyla biz burada Türklerin göç yolundaki kullanmış, bulmuş oldukları yollarda karşılaşmış oldukları ya da bir yerde beklediklerinde orada bulmuş oldukları ürünlerle yapmış oldukları yemeklerden esinlendik. Bu hepsi bir kültür biliyorsunuz. Özellikle ateş. Bizim yemeğimizde zaten alaz. Yani aslında bir açık ateş konseptiyiz biz. Bu konseptin içinde usulleri kullanıyoruz. Salamura tekniklerini kullanıyoruz. Efendime söyleyeyim tuzla pişirme tekniğini kullanıyoruz. Açık ateşte pişirme tekniğini kullanıyoruz. Daha önceden saklanan salamuraları ön plana çıkarak yapmış olduğumuz yemekler var. Dolayısıyla bu yemekleri aslında günümüze uyarlayarak servis ediyoruz. Bunların içinde içecekler de var. Dolayısıyla bizim burada yapmış olduğumuz şey bu. Aslında biz mimariyi de buna göre yaptık. Yani önce menü yapıp sonra mimariyi yaptık. Dolayısıyla da şu anda da gayet mutluyuz. Yani kısaca konseptimiz bu.
Peki Anadolu'nun geleneksel yemeklerini modernize ederken, modern tabaklara dönüştürürken en çok hangi alanlarda zorlandınız?
Zorlanmadım çünkü bizim genlerimizde var bu. Mesela biraz sonra size servis edeceğimiz bir yemek var. Serçe dili yemeğin adı. Mesela hepimiz değil mi evde bir kesme yoğurtlu mantı yeriz. Biz mesela kesme yoğurtlu mantıya biz üzerine et koyuyoruz mesela ve kızarmış keş koyuyoruz. İşte az önce yemiş olduğunuz kereviz. Aslında hepimiz bir portakallı limonlu kereviz pişiririz. İşte kuzu göbeği mantarının içini dolduruyoruz mesela. Bunlar hepsi mantarlar, sebzeler, kök sebzeler, etler, av hayvanları, kuzular, hamur. Mesela bizde işte bir kabak cızlama diye bir yemek var. İçinde pırasayla kabak var. Ve bunlar hepimizin aslında annelerimizden yediği yemekler yani.
Şefim, bir kişisel görüşümü de belirteceğim. Bence biz Türk mutfağı olarak dünyanın en zengin mutfağına sahibiz. Ama bunun tanıtımını, dünya arenasına tanıtımını çok yapamadığımızı düşünüyorum ben şahsi olarak.
Ya şu anda yapıyoruz bence. Yapıyoruz tabii. Yani şu anda gerçekten TGA var mesela bu konuyla alakalı çok iyi çalışıyor. Fuarlara katılıyoruz, festivallere katılıyoruz. Biz mesela büyükelçiliklerde yemekler, ondan sonra workshoplar hepsi Tanıtım için gelen turistlerimize Türk mutfağını tanıtıyoruz ama biraz gecikmiş olsak dahi şu anda bunu gerçekleştiriyoruz.
Sizin en sevdiğiniz yemek ne? Özellikle bu Göç Yolu konsepti içerisinde.
Ya vallahi şimdi ben tabii bir yörük çocuğuyum. Yani böyle yoğurtlu hamur işleri, mantıları, kuzuları seviyorum. Hani yemek olarak böyle tek tek ayırmam çok söz konusu değil. Çünkü bu yemeklerin hepsi, işte kardeşim var benim Mithat Yalçınkaya. Onunla birlikte ayarlıyoruz. Dolayısıyla bizim hani bu yemeklerin hepsi bizim çocuğumuz gibi. Ama ben daha böyle hamur işlerini, kuzuları, salataları çok severim.
Peki şefim, Ankara'da konsept restoran olarak bir ilk Alas. Ankaralılara ne söylemek istersiniz?
Ankaralıları bekliyoruz. Bu arada ben şeyden de bahsetmek istiyorum. Mesela biz içecek konusunda da Türklerin göç yolunu takip ettik. Burada iyi bir bar ekibimiz var. Gerek alkolsüz kokteyllerde, gerek alkollü kokteyllerde göç yolundaki malzemeleri kullanarak mesela kokteyller yaptık. Acılar, tatlılar, ballar, tuzlular, kımızlar, yoğurtlar, güller. Bunları kullanarak da çok iyi de bir içecek menümüz var bu arada. Dolayısıyla şu anda Ankaralılara şunu söyleyeceğim. Ankaralıların aslında annelerinden yedikleri, genlerinde olan ürünleri gelip burada tadacaklar. Onun için açık ateş, deniz mahsulleri ve etler hepsini şık bir şekilde sunacağız.
Yani şöyle, mühim olan aslında bu da yereli bozmamak. Yani yereli çok bozmadan müşteriye lanse etmek. Biz burada bir eti kömürle buluşturup üzerine çok değişik soslarla değil de olduğu gibi yine yereldeki ürünlerle onları dekore ederek aslında sunuyoruz. Yani buradaki en dikkat ettiğimiz şey yereli biraz yorumlamak ama tamamen değiştirmek asla değil yani. Yani şöyle, biz zaten trendleri takip etmek durumundayız. Bizim aslında Mehmet Şef'in de ışığında biz aslında dedik ki önce bir yere bakalım, kendimize bakalım, kendi içimize bakalım. Kendi içimizdeki bu lezzetleri, içimizdeki bu saklı kalmış şeyleri bir gün yüzüne çıkaralım. Onları trendlerle harmanlayarak servis edelim. Yine dediğim gibi buradaki trendlerle harmanlamak özelliğini, yani içini bozmak değil aslında. Biraz böyle yorumlamak, dokunuşlar yapmak aslında yani. Valla bu büyük bir ekip çalışması yani. Bunun yani devletin desteğiyle tutun en düşük mutfakta çalışan bir kominin burasına bir işbirliğiyle doğacak bir şey. Ve Türk gastronomisi dünyada yani uygarlık olarak biliyorsunuz Göbekli Tepe bile bu topraklarda çıktı yani. Hayatın doğduğu, yaşamın doğduğu bu toprakların ve bu insanlar yediler, içtiler, gezdiler, göçtüler ve bunu biz aslında dünyayı böyle bir lanse edemedik, satamadık. Bunun pazarlama tarafı ayrı. Bundan ziyade aslında Türk şeflerin de bizim gibi biraz böyle işin yerelini görüp, yereli keşfedip bunları biraz trendleri yorumlayıp bizimle beraber dünyaya pazarlayabiliriz ki bunun karşılığını alıyoruz, daha fazla da alırız yani, buna eminiz.
Hapiste yatmayı göze DAEŞ söz konusu.
Ama ben burada Ay Yıldız terörist.
Herkes için bu sürece Bir yolu var.